Sevgili arkadaşlar, kombimiz ECA Citius Premix modeli. ASE yıllık bakım işareti yanıp sönüyor. Arıza ve arıza işareti çıkıyor üzerinde. Şimdi size bunu söndürmesini anlatacağım. Önce ben kendi kendime yaptım ama tekrar sizin için göstereceğim. Önce R tuşuna basılı tutuyoruz. TS ekranı geliyor. Bir daha basıyoruz, 00 geliyor. Daha sonra bu tuşlardan kalorifer petek tuşlarıyla 11'e gelip R tuşuna basıp açma kapama tuşuna basıyoruz. Siliniyor. Bu kadar. Sizin için faydalı olduysa ve beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve bize abone olmayı unutmayınız. Hepinize çok teşekkür ederim. Hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.